Ne haber genç?
Abi neredesin? Ya bir malzeme almaya yolladık. Bir saattir yoktun ortada.
Abicim malzemeleri aldım da yan tarafta bir afiş gördüm. Çok güzeldi ya.
Nasıl yani?
Abi bir afiş gördüm. Böyle üzerinde sağlıklı yaşamak için para kazanmak ister misiniz yazıyor.
E abi işte sağlıklıysan zaten para kazanırsın.
Abi de işte öyle değil. Ben de bir aradım, ön bilgi aldım. Adamlar organ bağışını destekliyorlarmış.
Hı.
Diyor ki organlarınızı bağışlayın, biz de size para verelim. İyi değil mi? Hem organlarımı bağışlayacağım hem para kazanacağım. Hayat kurtarır organ bağışı biliyorsun abi.
Tamam o tabii önemli de. Peki bir şey diyeceğim abi. Resmi mi bu adamlar?
Resmi mi? Resmidir canım. Adamlar ne yapsın benim sakatatlarımı?
Bir yapacak çok şey bulunur da. Peki şey yani hani daha doğrusu şu var. Senin böbreğini dalağını verirlerse bir şey olmaz da. Ama beynini naklederlerse felaket olabilir.
Beynimi? Niye? Ne güzel işte. Benim bu parlak zekam ileriki nesillere taşınacak abi. Bundan daha güzel bir şey olur mu?
Olur abi işte fena olur. Çok fena olur.
Fena mı?
E tabii.
Nasıl yani?
Ya neyse bak. Ah bak ön tarafa oturanlar oldu abi. Şunlara bir baksana hadi.
Neyse ben sana bunun hesabını soracağım ama.
Hadi canım hadi hadi. Organlarını bağışlayacakmış.
Merhaba, merhaba. Biraz önce de aramıştım, ben sizden bilgi almıştım. Evet, organ bağışıyla alakalı. Evet, ben bütün organlarımı bağışlamak istiyorum. Yalnız benim uzuvlarım diğer insanlardan biraz farklıdır da. Ne? Yok, <laughs> zenci falan değilim ya. Yok canım. Ya yok yani ben çok yaratıcıyım, böyle zekiyim, yakışıklıyım falan ondan. Yoksa ne olacak tabii. Tamam, ben her şeye onay veririm zaten. Hiç problem değil. Tabii ki. Tamam. Siz neredesiniz şu an peki? Görüşebilir miyiz yakın zamanda? Hah, yakınsınız yani. Tamam o zaman ben size adresi vereyim. Siz hemen gelin. Dibek Sokak 17 numara. Tamam, hemen geliyorsunuz, yoldasınız. Tamam, bekliyorum o zaman. Oldu bu iş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir Genco varmış burada.
Bir gibi bir genco.
Hı.
Benim ne oldu abi? Bir şey mi oldu?
Vay gözüm, organ bağışlayacakmışsın.
Organ bağışı mı? Abi hoş geldin ya. Ben de seni bekliyordum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyur buyur otur.
Eyvallah.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Ya ben de sizi arıyordum valla. Güzel bir şey bu organ bağışı değil mi?
Maşallah maşallah, sen de boy postu yerinde. Nasıl, organlar sağlam mı?
Organlara gözüm gibi baktım abi ben bugüne kadar. Bayağı iyiler yani.
Nazar değmesin. Müsait misin yarın?
Yarın?
Her şey diyorsunuz siz. Tabii canım, ben burada çalışıyorum ama bizim patron çok destek verir böyle şeylere. Organ hayat kurtarır. Biliyoruz canım yani.
Operasyon için diyorum oğlum ya.
Operasyon?
Ha.
Ne operasyon abi?
Abi alacağız ya biz senin takım taklavatı, dalga mı geçiyorsun bizimle?
Hemen mi? Abi ben onu şöyle anladım. Siz bana bir kart vereceksiniz. Ben onu bağışladığım zaman ailem gidecek, daha sonra onu paraya organımı... Abi ya şimdi siz alırsanız ne olacak peki? Ben sağlıklı yaşarken parasız param olsa ne olur? Abi ya bu yanlış bir sistem abi, yapmayın yani. Gözünüzü seveyim.
Bak kardeş şimdi o sistem değişti. Sen para kazanmak istiyor musun istemiyor musun? 150 bin euro diyoruz.
150 bin euro mu?
150 bin euro.
İstiyorum da ama abi ben nasıl sağlık kaybedeceğim, sağlığım gidecek param. Ama dur, bende bir sorular var, soruları sorayım. Belki veririz organları ya. Dur.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Sorular.
Göster arkadaşı bizim belgeleri.
Abi silah mı o? Ya
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
nasıl?
Aa,
Murat.
Oo, Murat, gözüm.
Sıddık abi. Oo abi ne yapıyorsun ya? Hoş geldiniz, hoş geldin abicim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz burada?
Abi.
Abi benim işte alım satım işleri devam. Bildiğin gibi burada da bu lavukla uğraşıyoruz.
Lavuk?
Ya ben.
Ha, ne yaptın sen? Takımı falan sattın mı şeyleri, organları falan?
Evet düşünüyorum da.
Ya abicim Sıddık abi yabancı değil ya, benim askerlik arkadaşım.
Öyle mi?
Tabii canım, askerliği beraber yaptık da o bizim komutanın kızıyla bir operasyonda yakalandı.
Yaşasın ya.
Öyle olduğu için tabii askerliği yaktı.
Ha.
Neyse yalnız şey ya, ben o senin dediğin şeyi aldım, tahlil sonuçlarını aldım.
Ha.
Senin böbrekte harfiyat başlamış.
Yapma.
Kum, çakıl ne varsa ne bir de şey, senin beyinde de beyin yerine böyle fındık böyle bu kadar böyle bir şey varmış.
Görüyor musun abi ya? Yapma.
Tabii canım.
Aa, bak görüyor musun sen?
Tabii tabii.
Aa.
O yüzden abi yani.
Olur mu o zaman bu durumda ya?
Ben sakatım abi, ben kötüyüm yani.
Tabii canım tabii. Ya zamanında benim böbrekleri de askerde falan almak istemiş de bir türlü kısmet olmamıştı ya.
Çok kötüyüm ben.
Görüyor musun?
Vay.
Abi yok, bundan bir şey olmaz, ben size söyleyeyim yani.
Yok abi ben sakatım ya, benden bir şey olmaz ya.
Eyvallah o zaman bize müsaade.
Heh, vallahi abi yani çok memnun oldum tanıştığımıza.
Buyur abi, saygıyla.
Ama aklımdasın. Bir organ bulursam da oradan yönlendireceğim sana.
Tamam hallederiz
Tamam.
Kolla böbrekleri, kolla
hallederiz.
Tamam kol.
kolla.
Abi bunu saymıyorum, mutlaka bekliyorum.
Murat, gözüm,
Tamam.
Mutlaka bekliyorum.
dikkat et kendine.
Tamam abi tamam. Görüşürüz abi. Tamam.
Ay, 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 yırttım. Allah'ım yırttım, kurtuldum. Abi anlatsana ne oldu ya, ne oldu?
Ulan nasıl oldu? Hala diyorsun ki ne oldu ne oldu?
Ne?
Yahu bu adam organ mafyasının önde gideni. Ya sen deli misin?
Yapma be.
Ben askerdeyken parkanın üzerine halat bağlayıp öyle yatıyordum gece herif bir şeyimi götürmesin diye.
Yapma ya. Vay be.
Ya sen hala paranın derdindesin ya. Of ya.
Ya abi 150 bin dolar euro iyi para ya.
Al.
İki ev alsam bir araba. Of ya, adamı da gitti adam, şimdi ne yapacağım ben ya?